Körlüğü, küfrü ihtiyar ettiler hidayet üzerine. Salih Aleyhisselam'ın bu mühim mucizesi, taştan deve çıktı, deveden deve çıktı. Bütün kabileye süt verdi her gün, yine inkar ettiler. فَأَخَذَتْهُمْ صَاعِقَةُ الْعَذَابِ. Azabın saakesi olan sayha-i Cibril'den geldi. Azab-ül huni el mühini. İhane edici bir azap, parçalayıcı bir azap geldi. Bima kanu yeksibun. Bu da onların yaptığı, kesbettiği amellerden dolayıdır. Allah Celle Celaluhu adildir, zulüm etmez. Eğer bunlar iman etselerdi, elbette bu azaba giriftar olmazlardı. Küfürlerinden dolayı, küfrü intihabı ihtiyar ettiklerinden dolayı geldi başlarına. وَنَجَّيْنَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Ad kavminin içinde iman edenleri hilas ettik. Bak ne kudret, rüzgar geliyor kemal-i şiddetle. İman edenlerin üzerine yumuşak yürüyor. Kafirlerin üzerine sert geliyor, parçalanıyor. Ad Aleyhisselam'ın kavminde on iki bin mümin vardı. Hiç, e, hiçbirisine dokunmadı rüzgar. Hepsi sağlam kaldılar. Fakat beraberinde olan kafirler hepsi ezildi. وَنَجَّيْنَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. İman edenler ve yettekûne mineşşirki. Allah'tan vikaye ederlerdi kendi şirkten, onları da hilas ettik. Nasıl ki Firavun, deniz Firavun'u gark etti de Musa Aleyhisselam'a iman edenler hilas oldular. Aynı o rüzgar da böyle oldu. Rüzgar Allah'ın emriyle memurdur. Allah ne isterse onu yapar. Deniz de böyle, bütün zerrat-ı kainat böyle. Hatta Evliyaullah'a da müsahhar olmuşlar vardır. Zinnun-i Mısri Evliyaullah'ın büyüklerindendir. Ee, birkaç tane koyunları vardı. Dışarıda taayyüş ederlerdi. Cuma günü koyunların etrafında bir çizgi çizerdi. Cemaate gelir, cumaya gelirdi, namaz kılardı. Gidinceye kadar ne hiçbir hayvan çizginin içine giderdi, ne onun hayvanları da çizgi dışarıya giderdi.
Yapabilir miyiz?
He? Eğer Zinnun gibi olursak yapabiliriz. <laughs> Birisi Hazreti Ali'ye demiş ki, sen senin zamanında bu ihtilaflar düş, çıktı, ne, neden yok? Neden e, şeyhinin zamanında bir şeyler çıkmadı, senin zamanında çıktı? Demiş ki şeyhinin zamanı onların emri benim gibi memurları vardı. Benim de sizin gibi memurlarım var. <laughs> Ya, ya.
Ve yevme yuhşeru a'dâullâhi ilen-nâri fehum yûza'ûn. Ve yevme ey Habibim Ekmeler Resul sallallahu aleyhi ve sellem azab-ı cehennemi, ahval-i vakâi ümmetine bildir ki belki yola gelsinler. O günkü yuhşeru a'dâullâhi haşr olur, toplanır Allah'ın düşmanları. Malum ya, kabirden çıkar hepsi, neşir kabirden kalkmak, haşir toplamak. İlen nâri fehum yûza'ûn. Onlar orada beylerler cehenneme göndermek için, yani kabrinden gider, arsa-i hesapta hazır olur. Hatta izâ mâ câ'û hatta izâ mâ câ'ûhâ şehide aleyhim sem'uhum ve ebsâruhum ve culûduhum. Efendim insanlar böyledir. Demek ki ahirette de gerçi dünyada olduğu gibi azap geldiği zaman efendim ben bir şey yapmadım dünyada, ben bir şey yapmadım diyor. Kimden saklayacak? Halbuki kiramen katibin var, Cenab-ı Hak var. Bir şey yapmadım deyince emretti Allah. Ağızlar kapandı, e, azalar konuşmaya başladı. Hatta izâ câvuhâ şehide aleyhim sem'uhum. Sem' kulaklar şehadet etti. Benimle filan şeyleri, Allah'ın nehyettiği şeyleri dinlemiş. Ve ebsâruhum gözler şehadet etti. Benimle Cenab-ı Hakk'ın nehyettiği şeyleri gördü. Ve culuduhum derileri şehadet etti. Benimle namahremin derilerine tesadüf ettirdi. Ve ebsâruhum bimâ kânû ya'melûn. Onların yaptığı maasileri, gözleri, kulakları, vücudları şehadet etmeye başladılar. Ve kâlû licunûdihim. Tevbih olarak kendi kendine kızdılar da kendi kulağına, cülûdüne, azalarına diyorlar ki lime şehittum aleyna? Niye bize şehadet ettiniz? Mevlana buyur, diyor ki bu senin azaların, senin emrinde görüyorsun şimdi ayak, el, ayak, göz hepsi elinde. Fakat onların sana olan dostluğu münafıkane bir harekettir. Seni te, te, mürakabe ediyorlar, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda şehadet edecekler senin aleyhinde. Onları hayattayken iyi kullan. Eli harama atma çünkü sana, sana itaat ediyor ama itaati münafıkanedir, sana şehadet edecek. Göz itaat eder ama münafıkanedir, senin dostun değildir. Allah'ın dostudur, Allah'ın mahlukudur. O senin aleyhinde yapacak diyor. Bu onların münafıkane olan bu azaların sana yardımı, güvenme, onları fenalıkta sarf etme çünkü senin rakiblerin, şahatlerindir kıyamette karşı.
Ve kâlû licülûdihim lime şehidtum aleyna. Derilerine, azalarına derler ki, niye siz benim, benim, bize benim azalarım idiniz? Niye bugün şehadet ettiniz aleyhimizde? Kâlû entakana Allâhu'llezî entaka külle şeyin. Allah bizi nutk etti, intaka getirdi. Dili nasıl kuvvet veriyor da konuşuyor dünyada. Aynen böyle nutk verdi. Bize, bize de, bize de o, o intak kuvvetini verdi. İkinci manada biz ihtiyarımızla yapmadık, Allah yaptırdı diyor. Ya. Söyletti ya, enta külle şeyin. Ve huve halakakum evvele merretin. İlk merrede hiç madde yok eden, emsali yok iken sizi yoktan var eden Allah bugün de bizde o kuvveti halk etti, biz aleyhinde şehadet ettik. Ve ileyhi turcaun. Nihayet herkesin rücuğu Allah'adır. Sonra yine azalar onlara söylerler. Diyorlar ki siz dünyada halktan kendini harama giderken, Allah'a isyan ederken, gizli duvarların dibinde, evlerin içinde yapardınız da halk görmesin. Maksadınız halktan muhafızeydi, Allah'tan muhafaza değildi ki. وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ اَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُنُودُكُمْ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ. Siz dünyada setretmezdiniz kendinizi. En yeşhede aleykum sem'ukum ve la absarukum ve la cunudukum. Bugünkü gözünüz, kulaklarınız, vücudunuz size şehadet edecek. Bugün ondan setretmezdiniz haramdan kendini. Halktan setredirdiniz. Şimdi halkın kıymeti kalmadı. Şehadetleriniz biz kaldık. وَلَاكِنْ زَنَنْتُمْ اَنَّ اللّٰهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ. وَلَاكِنْ زَنَنْتُمْ, siz öyle zannederdiniz. İnsanlardan saklanırdınız, Allah'tan saklanmazdınız. Zannederdiniz ki اَنَّ اللّٰهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ. Allah sizin yaptığınızı bilmiyor zannederdiniz. Onun için o cüreti yaptınız. Bugün başınıza da gelen budur. وَلَوَ ذَٰلِكُمْ زَنُّكُمُ الَّذ۪ي زَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ. İşte budur zannınız, Rabbinize yaptığınız zan. Ki dünya ahiret yok, hesap yok, ne yaparsak yaparız, bizim kisemizde kalır. Erdâkum, işte o zan sizi bugün helak etti. فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Dünya ve ahiret hasaretine giriftar oldunuz. Ahirete gidecekler. Hüküm giyilmiş. İster sabretsin, ister özür beyan etsin. Hiçbir kıymeti yok bir özrün. Böyle emrediyor.
Fe en yasbiru fennâru mesven lehum. Sabrederlerse zaten cehenneme gidecek mesvesi odur. Ve en yesta'tibu, eğer isti'tab yani tevbe yalvarmaya başlasalar femâ hum minel mu'tebîn. O da kabul olunmaz, yine ister istemez gelecekler. Dünyada küfr ile meşgul olup da küfr üzerine gidenler ahirette de cehennemden başka bir yeri yoktur. Ve kayyadnâ lehum, yani ve selletnâ lehum, dünyadayken, hatta kabirdeyken, hatta ahiretteyken onlara müsellet ediyoruz keferelere, hatta münafıklere de. Kurana'a mine şeyatini, şeytanlardan bir takım arkadaşlar. Kurana, ihvan, ehilla beraber. Şeytan sıfat adamlar. Allah murad ederse birisinin fenalığını, fena bir dosta tesadüf ettirir, onunla hareket eder, onunla beraber gider. Birisinin de iyiliğini irade ederse, iyi bir dosta tesadüf eder, onu dinler, onunla beraber gider. Dünyada müminlere böyle olduğu gibi küfre de bu var. Be'sel karin. Su'ul karin, be'sel karin olur.